Listeye tek tek yansıdı, meclis tarihi netleşti. 100 bin işçinin yüzü torba yasada gülecek. Taşeron, TYP, belediye şirket işçisi. Meclis açılışı yaklaşırken, taşeron işçilerin kadroya alınması ve diğer önemli konuları içeren ikinci torba yasa büyük öneme sahip. Hükümetin çalışmaları hız kesmeden sürdürmesiyle birlikte planlanan zamanda yasa yürürlüğe girecek. Bu sayede yaklaşık 100 bin taşeron işçi, kadro düzenlemesiyle yeni döneme adım atmış olacak. İşte, ikinci torba yasa için son gelişmeler. Meclisin açılmasına az bir zaman kala, büyük öneme sahip olan ikinci torba yasa çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Uzun bir bekleyişin ardından taşeron işçiler, kadroya kavuşacaklar. Hükümetin planladığı yasa, taşeron işçilerin kadroya alınmasını ve diğer önemli konuları ele alıyor. Yaklaşık 100 bin taşeron işçisi, ikinci torba yasa ile kadro düzenlemesi sayesinde güvenceli bir çalışma hayatına adım atacaklar. İşte, ikinci torba yasada ele alınması gereken konular. Taşeron işçilerin kadroya alınması ve çalışma şartlarının iyileştirilmesi konusundaki beklenen düzenlemeler sık sık gündeme geliyor. Meclisin açılmasının ardından, işçileri ilgilendiren bu düzenlemeler, ikinci torba yasa içerisinde ele alınması bekleniyor. Bakan Bilgin'den önemli açıklamalar. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, her bir dosyayı çözerek ilerliyoruz. Bu dosyaların birçoğunu çözdük. Önümüzde çözülecek dosyalar var. Mesela taşeron işçiler meselesi var, onu sonuçlandıramadık ama çözeceğiz. Önümüzdeki dönemde de biz varız. Bizim hükümetimiz çözecek. Sosyal devlet politikaları devam edecek Türkiye'de, ifadelerini kullanmıştı. Çalışmamızın büyük bir kısmını tamamladık. Bilgin'in taşerona kadro düzenlemesine ilişkin açıklaması şu şekildeydi. Taşeron meselesine ilişkin de, öncelikle bizim hükümetimiz döneminde KİT'lerde yaklaşık 800 ila 900 bine yakın taşeron kadroya geçmiş vaziyetteydi. Oradan kalan 80 bin kişi var, onlarla ilgili çalıştık ama onların dışında da yeni taşeron işletmeler var. Yani esas işe ait olan bütün hizmetlerin kamuda kamunun yapması gerekir. Taşeron geçici bir şey için alınır. Esas işleri kamuda kamu işçilerinin yapması lazım. Bu bakımdan da taşeronun çok münferit alanlarda, esas işte değil geçici işlerde kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Onun dışındakilerin hepsinin taşeron işçiliğine son verecek şekilde düzenlenmesi gerektiğine inanıyorum. 90 bin taşerona kadroda son durum. 90 bin taşeron işçi kadroya geçmeyi bekliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı takviminde ilk sırada yer alan geçici işçi düzenlemesi meclisten geçti. Bu sorunun çözülmesiyle birlikte gözler taşerona kadro düzenlemesine çevrildi.